Hürriyet. Türkiye Futbol Federasyonu VAR kayıtlarını ilk kez açıkladı. Demir Grup Sivasspor Galatasaray ve Gaziantep FK Beşiktaş maçlarında hakemler ne konuştu? Türkiye Futbol Federasyonu, hakem yönetimleriyle gündeme damga vuran Demir Grup Sivasspor Galatasaray ve Gaziantep FK Beşiktaş müsabakalarına ilişkin VAR kayıtlarını açıkladı. Futbol kamuoyunun kafasındaki soru işaretlerini gidermek isteyen Türkiye Futbol Federasyonu, bu hamlesiyle birlikte Süper Lig tarihinde ilk kez maçlara ait VAR kayıtlarını açıklayarak milat niteliğinde karara imza atmış oldu. Türkiye Futbol Federasyonu, Gaziantep FK Beşiktaş ve Sivasspor Galatasaray maçlarının VAR kayıtlarını açıkladı. Yapılan açıklamada, Gaziantep FK Beşiktaş ve Sivasspor Galatasaray maçlarının VAR kayıtları incelendi ve bahsi geçen maçlarda hakemlerin önemli hakem hatası yaptıkları tespit edilmiştir. Bu maçların VAR kayıtlarının yayınlanmasına karar verilmiştir, ifadeleri yer aldı. Kayıtlara göre çok konuşulan Sivas-Galatasaray maçında Erkan Özdamar, Özgüç Türkalp, pozisyon offside mı bana onu söyleyin, sorusunu yöneltiyor. Özgüç Türkalp ise, offside, yanıtını veriyor. TFF'nin yayınladığı VAR kayıtlarına göre Sivasspor'un Galatasaray karşısında attığı gol Nelsson, pozisyondaki ikinci adam olarak kabul edildiği için offside gerekçesiyle iptal edildi. Gözden kaçmasın. Sivasspor Galatasaray maçında anlaşılamayan iptal kararının arkasındaki konuşma ortaya çıktı, haberi görüntüle. Gözden kaçmasın. Sivasspor Galatasaray maçının olay hakemleri Erkan Özdamar ve Özgüç Türkalp için kader günü. Merkez Hakem Kurulu da sorumlu tutuluyor. Haberi görüntüle. Sivasspor Galatasaray maçında neler olmuştu? Süper Lig'in 16. haftasında oynanan Demir Grup Sivasspor Galatasaray mücadelesinin 49. dakikasında ev sahibi ekibin iptal edilen golü büyük tartışma yaratmıştı. Demir Grup Sivasspor'un Ulvestad ile bulduğu gol, VAR müdahalesiyle pozisyonu izleyen orta hakem Erkan Özdamar tarafından iptal edilmişti. Erkan Özdamar'ın VAR'dan gelen tavsiye üzerine verdiği iptal kararının gerekçesi futbol kamuoyu tarafından anlaşılamazken, Demir Grup Sivasspor cephesi karşılaşmada kural hatası yapıldığı gerekçesiyle müsabakanın tekrarı için TFF'ye başvurmuştu. Gaziantep FK Beşiktaş maçında neler yaşandı? Süper Lig'in 15. haftasında oynanan Gaziantep FK Beşiktaş maçında Kevin N'Koudou ile Kitchou arasında yaşanan pozisyonda maç daha bitmeden gündeme oturmuştu. Beşiktaş forması giyen N'Koudou, ikili mücadeleye girdiği rakibi Kitchou'ya yaptığı hareket neticesinde sarı kartla cezalandırılmıştı. Müsabakanın orta hakemi Atilla Karaoğlan'ın sarı kartına başvurması üzerine VAR'dan izleme çağrısı yapılmış ancak Karaoğlan, pozisyonu tekrar izlemesine rağmen kararını değiştirmeyerek sarı kartla devam etmişti. Bu karar, karşılaşmanın önüne geçmiş ve günlerce tartışılmıştı. Anlık Galatasaray haberleri GS Haber ile telefonunuzda, Twitter ve Telegram'da. Günün haberleriyle podcast olarak Spotify ve Apple Podcast'lerde.